Kent yaşamında sanatın, müziğin, operanın, tiyatronun, sergiler olsun, plastik sanatlar olsun, eğlence yerlerinin olsun, yavaş yavaş kendini gösterdiği yıllar aslında 19. yüzyıl. Çünkü sanayi devriminden sonra ortaya çıkan burjuva kültürü artık şehirlerde bir kent kültürü oluşmasında başta yer alıyor. Ve biz Avrupa'da bunu görüyoruz. Örneğin Viyana'da biliyorsunuz Johann Strauss'un müthiş operetleri, en meşhur operetler oynanıyor. Opera kültürü kendini ağır bir şekilde gösteriyor. Tiyatrolar, onun yanında tiyatro yazarları, Alman kültürü olsun, Fransız kültüründen gelen tiyatro yazarları, İngiltere tabii ki burada çok büyük ağırlık taşıyor. Yani başlıyor bir kent kültürü. Yani insanlar artık akşamlarını tiyatrolarda, operalarda, operetlerde, restoranlarda geçiriyorlar ama kültür daha önce geliyor. Çünkü daha önceki yıllarda biliyorsunuz operalar sarayda ancak olabiliyor. Çünkü ancak işte imparatorların saraylarında müzisyenler gidip konser veriyorlar, işte şarkılar söyleniyor ya da saray operaları, saray gösterileri yapılıyor. Ancak dediğim gibi 19. yüzyılda artık sanayi devriminden sonra ortaya çıkan bir sınıf, burjuva sınıfı, kültürün, sanatın gelişmesinde, yer etmesinde, ortaya çıkmasında ve tartışılmasında yer alıyor. Mesela edebiyat toplantıları olsun, özellikle şiir ağırlıklı bir takım şiir geceleri, edebiyatçıların ve felsefecilerin çok yoğun birbirleriyle arkadaşlık ettikleri bir edebiyat çevresi oluşturdukları dönemler, yani zengin dönemler. 20. yüzyılda Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da tabii ki imparatorluklar çöküyor, rejimler değişiyor ama gene de savaş sonrası bambaşka bir şekilde tekrardan bu hareketler başlıyor. Bizde ise tabii ki Osmanlı'da tiyatro, yani bizim halkımızın zaten doğasında olan bir şey. Tiyatro bizim kültürümüzde özellikle Ramazan eğlenceleri ve onun yanında da orta oyunu var, Karagöz var, ondan sonra Meddah var. Bunlar zaten bizim halkımızın sürekli olarak ilgilendiği, yaptığı şeyler. Müsahipzade Celal'in oyunları var. Ondan sonra Molière'den adaptasyonlar var. Ve bunun yanında elbette yabancı topluluklar var. Yabancı topluluklar aslında saraydan ruhsat almış topluluklar. <clears throat> Ermeni toplulukları. Onlar operada oynuyorlar, tiyatroda oynuyorlar. Güllü Agop, Fasulyeciyan gibi topluluklar. Ahmet Vefik Paşa Bursa'ya tayin edildikten sonra özellikle bu topluluklarla ve Fasulyeciyan'la son derece yakın bir ilişki içinde Molière adaptasyonlarını yapıyor. Ancak İstanbul'da gördüğümüz bir Darülbedayi var. Darülbedai'de de 1914'ten itibaren Muhsin Ertuğrul'un yönetiminde bir belediye tiyatrosu hareketi görüyoruz. Burada da hem Türk yazarları hem yabancı yazarların oyunlarıyla her gece perdesini açan bir tiyatro hareketi var. Bu çok tabii değerli ve önemli bir şey. Ancak Cumhuriyet'ten sonra Ankara Devlet Konservatuvarı'nın kuruluşundaki amaç dediğim gibi oyunculukta daha akademik bir sistemin içine girmektir. Ondan önceki tiyatrolarda usta çırak ilişkisiyle devam eden bir unsur. Tabii ki çok büyük oyuncular elbette genç oyunculara, yetenekli oyunculara el veriyorlar. O ayrı bir çalışma sistemi. Orada da apayrı sanatsal olarak bir takım oluşumlar elbette var. Ankara Devlet Konservatuvarı kurulduktan sonra o hem müzik bölümünde hem opera bölümünde hem tiyatro bölümünde bir takım akademik eğitimler başlıyor. Bunların başında biz Alman rejisör yönetmen Karl Ebert'i görüyoruz. Atatürk o zaman Avrupa'dan en iyi bilim insanlarını ve sanat insanlarını ülkemize davet ediyor. Bunların çoğu tabii ki Musevi kökenli olanlar ya da eşi Musevi olanlar. Yani Hitler Almanya'sından kaçmak zorunda olan çok değerli insanlar. Ve bu insanlar İstanbul Üniversitesi'ne geliyorlar, başka fakültelere geliyorlar. Alman hocalar Ankara'daki dil, tarih, coğrafyada ders veriyorlar ve Ankara Devlet Konservatuvarı'nı sıfırdan başlatıyorlar. Yani 1936 sıfırdan başlatıyorlar. Oradan mezunlar tiyatro 1941, daha ileriki yıllarda da 1943, 45, 46'lı yıllarda da opera bölümü, daha ileride enstrüman bölümleri ilk öğrencilerini mezun etmeye başlıyor.
Biz o döneme tatbikat sahnesi diyoruz. Yani profesyonel olarak değil, talebe temsili gibi oluyor bunlar. Bunun için de adı tatbikat sahnesi, yani uygulama sahnesi. Ancak 1948'de, 46'da savaş bitince Eber tekrar Almanya'ya, kendi memleketine dönüyor, Berlin'e dönüyor. Bizde de 1949'da devlet tiyatrosu kuruluyor. Şimdi devlet tiyatrosunun 50'li yıllarına baktığımız zaman elde bulunan elemanlarla işte opera, tiyatro çalışmaları devam ediyor. Ancak bir dönem Muhsin Ertuğrul Ankara Devlet Tiyatrosu'nun genel sanat yönetmeni oluyor ve bölge tiyatroları kanunu meselesini öne sürüyor. Ama ne yazık ki bu gerçekleşemiyor. Şimdi düşünüldüğü zaman eğer o tarihte bölge tiyatroları meselesi üzerine ciddiyetle gidilip bu kanun meclisten çıkarılsaydı bugün diyelim ki yani birçok vilayetimizde 1950-1960'lı yıllarda pıtrak gibi devlet tiyatroları olacaktı. Devlet tiyatrosu, bölge tiyatroları olacaktı. Ancak nasıl oluyor? İstanbul'a gelmiyorlar. Çünkü Muhsin Bey ta başında devlet tiyatrosunun İstanbul'a gelmesini arzu etmiyor. Çünkü şehir tiyatrosu olduğu için. Ancak 1970'ten sonra Atatürk Kültür Merkezi açıldığında Ankara Devlet Tiyatrosu İstanbul'a geliyor. Perdesini açıyor. Onun dışında Bursa ve İzmir'de devlet tiyatroları uzun yıllar çalışmalarını götürüyorlar. Tabii gönül istiyor ki bütün şehirlerimizde bizim bölge tiyatroları olsaydı, bu şehir yaşamının ve kültür yaşamının içinde muazzam değişiklikler olurdu. Bölge tiyatroları kendi içlerinde bir takım sanat oluşumları yapabilirlerdi, kültür oluşumları yapabilirlerdi, edebiyat kolları yapabilirlerdi. Efendim orada oyunculuk dersleri, oyunculuk kursları oyuncular tarafından verilirdi ve bütün yurt satında da bazı yetenekli çocuklar keşfedilebilirdi. Bunun için çok geç kalınmış durumda. Bu bence ülkemizin gelişmesi açısından, ülkemizin aydınlanması açısından çok büyük bir hata, bir engel olmuş. Bu affedilir bir şey değil. Bu affedilir bir şey değil. Neden? Çünkü insanı geliştiren sanattır. İnsanın aklını, şuurunu, düşüncesini uyandıran, geliştiren ve aydınlatan sanattır. Böyle olduğu için ne yazık ki biz insanımızın yeterli şekilde kişisel olarak gelişmesini engellemiş oluyoruz.
Bunlar çok düşünülmesi gereken, çok önemli ve ülkemizin gelişmesine engel olmuş durumlar. Evet, bölge tiyatroları meselesi son derece önemli, son derece elzem bir proje ama yerine getirilmemiş. Şimdi bunun yerine ne oluyor? Tabii ki tiyatro durmuyor yerinde. Bu sefer biz özel tiyatroları görüyoruz. Çok usta sanatçılar Darülbedayi'den, yani ondan sonra şehir tiyatrosu dediğimiz kurumdan ayrılaraktan İstanbul'da özel tiyatrolar kuruyorlar. 1950 yıllar. Bunların içinde Muammer Karaca Tiyatrosu'nu görüyoruz. Bunların içinde Haldun Dormen Tiyatrosu'nu görüyoruz. Bunların içinde Yıldız Kenter Tiyatrosu'nu görüyoruz. Yıldız Kenter ve Müşfik Kenter'in tiyatrosunu görüyoruz. 1957'den itibaren. Yani 50'li yıllar bizim İstiklal Caddesi'nde sağlı sollu İstanbul Tiyatrosu, Küçük Sahne gibi, daha sonra Deve Kuşu, Haldun Taner'in Deve Kuşu Tiyatrosu gibi bir takım sahneler perde açmaya başlıyorlar. Büyük bir zenginlik oluyor İstanbul'da. 1950'ler ve 1960'lar. 70'lere kadar böyle bir muazzam bir zenginlik oluyor ve bu devam ediyor elbette. Devam ediyor. Sonra günümüze geldiğimizde bütün biz özel tiyatroları yurt satında turneler yaparken görüyoruz. Bugün bütün özel tiyatrolar mutlaka eğer İstanbul'da 50 tane temsil, 60 tane temsil yapıyorlarsa inanın yurt satında yüzlerce oyun oynuyorlar. Bütün şehirlere gidiyorlar, hatta bazı festivallere katılıyorlar. Neredeyse kasabalara kadar gidip oynuyorlar eserlerini. Ve böylece büyük bir memleket hizmeti yapıyorlar ve insanları çağdaş dünyaya alıştırıyorlar, dünyayı gösteriyorlar, çeşitli hayatları gösteriyorlar ve oyunculuk ustalıklarıyla onları geliştiriyorlar. Evet, bölge tiyatrolarının yerini bugün özel tiyatrolar çoktan yıllardır yerine getiriyor eksikliğini. Özel tiyatroların bu turneleri elbette o kadar kolay olmuyor. Çünkü gittikleri yerlerde bazı binalar, oynayacakları sahneler ne yazık ki konforlu ve güzel, bakımlı değil. Ben de senelerce çok uzun Anadolu turneleri yaptım. Özel tiyatro olarak Dostlar Tiyatrosu'yla çalıştım. Orta oyuncularla çalıştım ancak Dostlar Tiyatrosu'yla turnelere çıktım. Gerçekten gittiğim yerlerde ne yazık ki belediye salonlarının çok bakımlı olmadığını gördüm. Kışın gittiğim zaman kaloriferlerin yanmadığını gördüm.
Bunları insan düşündükçe elbette çok hüzünleniyor. Yani çok iş yapmak lazım. Özellikle belediyelerin üzerine düşen sanatçıyı rahat ettirmek, konforlu bir kulise sokmak, orada onun oyununu rahat ve güzel, acı çekmeden, sıkıntı çekmeden oynamasını sağlaması lazım. Evet, umarım bu yavaş yavaş artık yerine gelir.